Reçetede içerik arama ve değiştirme. Reçetelerde belirli bir stok malının hangi oranda kullanıldığını, hangi reçetelerin içerisinde geçtiğini kontrol etmek için ayrı bir menü olan reçetede içerik arama menüsüne girilir. Bu menüde stok malı ve reçete aratılabilmektedir. İçerikte geçen reçeteler ve stok malları filtre yenilendiğinde görüntülenir. Örneğin tuz sofralığın hangi reçetelerde kullanıldığını görmek istiyor isek stok malında tuz sofralık seçilerek yenileye basılır. Hangi reçetelerde ne kadar var olduğu listelenir. Yine hazır bir reçeteyi hangi reçeteler içerisinde kullandığımızı görmek için reçete bulunarak ekran yenilenir. İlgili reçetelerdeki içerikler görüntülenir. Reçetenin içeriğini değiştirmek yine bu menüde mümkündür. Aranmış bir reçete veya stok malı istenen içerikle toplu olarak değiştirilebilmektedir. Örneğin tuz stok malı tuz sofralık ile değiştirilmek isteniyor. Potansiyel miktarlar mutlaka dikkate alınmalıdır. Çünkü içerikler toplu olarak birebir oranda değiştirilebileceği gibi tüm reçetelerde istenen sabit bir miktar ile de değiştirilebilir. Değiştirilmek istenen reçeteler yine soldaki kutucuklardan seçilir. Ekranın sol altındaki malı değiştir butonuna basılır. Tuz için yerine kullanılacak olan yeni stok malı veya reçete seçildikten sonra ile çarpta bahsedilen birebir oran veya farklı bir oran verilebileceği gibi bir altındaki ekrandan sabit miktar girilebilmektedir.
İle çarptı birebir aynısıyla değiştirmek istediğim için başta seçilmiş olan reçeteler içerisinde stok malı tuz sofralık ile değiştir komutuna OK diyorum. İşlem tamamlandı mesajından sonra görüldüğü gibi tuz içeriğinde görüntülenen reçetelerimiz kalmadı. Tekrar ilgili aradığım stok malı bulmak istediğimde artık yerine tuz sofralık konulduğu için karşıma değiştirmiş olduğum reçeteler geldi. Yine istenirse veriler yukarıdaki Excel'e gönder butonu ile Excel'e gönderilebilir.